Lingo Türkiye'de final etabındayız. Özlem ve Zeynep bizimle birlikteler. Zeynep yarışmanın başında çok heyecanlıydı.
Hala.
Bildiklerimi unuttum dedi. Bir takım şeyler söyledi efendim ve kendini yavaş yavaş en yakına atıp sonradan da finale taşıdı. Tabii ki e, burada da senelerin birikimi de var. Yani yanımızda da bir dil uzmanımız da var ve kendilerini gerçekten finale getirdiler. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Baştan söyleyeyim, bugünün galibi sizsiniz. Ve sekiz bin dört yüz doksan lira gibi bir kasayla geldik. Hiç fena değil. Şimdi bu etapımızda, yani finalimizde size ilk başta dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer dört harfli lingo kelimemizi yakalarsak efendim, kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin dört yüz doksan liranın yarısı olan dört bin iki yüz kırk beş lira bizim olacak. Hiç hız kesmeyeceğiz. Hemen akabinde beş harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi yakalarsak kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin dört yüz doksan lira bizimle beraber olacak. İnanıyorum ki bunları çok hızlı halledeceğiz. Çünkü sırada altı harfli lingo kelimemiz olacak. O kelimeyi de yakalarsak kasamızın iki katı olan on altı bin dokuz yüz seksen liraya ulaşacağız. Çok güzel. Orada Özlem süremize bir bakacağız. Eğer yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim dersek ki onun tek başına değeri elli bin Türk lirasıdır. O kelimeyi de doğru bulduğumuz takdirde efendim bugün buradan Zeynep toplamda altmış altı bin dokuz yüz seksen lirayla ayrılabiliriz. Gayet güzel tutar. Şimdi size bol şanslar diliyorum. Ayrıca yüz yirmi saniyemizi iyi kullanmak adına eğer böyle takıldığımız bir yer olursa pas demeyi de unutmayalım.
Tamam.
Efendim, güzel bir yarışmanın ardından ki bugün de çok eğlenceli bir gün oldu. Diğer masalarımız da çok keyifliydi. Güzel bir yarışmanın ardından finalde Özlem ve Zeynep için finalin ilk dört harfli kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi E ve süremiz başladı.
Etek, E T E K.
Etek deneyelim.
Etki, E T K I.
Deneyelim etkiyi. Hemen gelsin. K'nin yerini bulduk artık. K ve E'miz var. Nerede olabilirler?
Etik, E T I K.
Etik diyelim efendim. Pas diyelim mi? Gelmeyecekse bilmiyorum.
Pas diyelim.
Pas dedik efendim, pas dedik. Çünkü bir takıldık orada.
Ekme.
Ekmeydi.
Ekme.
Hemen devam ediyoruz, hiç sorun yok.
Takı. T A K I.
Takı gelsin bakalım.
Tıpa, T I P A.
Tıpa deneyelim. Neden olmasın? Tıpkı takıda olduğu gibi aslında e, diğer harfler de vardı.
Evet. Ek, ya eke, eker diyeceğim, e, olmazsa diye korktum. <laughs> Sözlükte yoksa diye. <laughs> Eken, eke çok.
Birazcık zaman kaybettik açıkçası.
Evet, evet, evet.
E, yetmiş beş saniyemiz var. Ama şöyle düşünelim. Dört harfli kelime işini hallettik ve kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan dört bin iki yüz kırk beş lira şu an cebimizde. Aynı sakinlikle devam edelim. Ama birazcık hızlanabiliriz.
Tamam.
Şimdi efendim, Özlem ve Zeynep için final etabının beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K ve süremiz başladı.
Kısır, K I S I R.
Hemen deneyelim kısır.
Keser, K E S E R.
Gelsin bakalım.
Kargo, K A R G O.
Çok güzel. Kargo olabilir mi?
Karış, K A R I Ş.
Karış deneyelim. Kullanmadığımız karma.
Karma, K A R M A.
Hadi olsun karma. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. elli bir saniye kala. Çok korktum yeni bir kelimeye geçeceğiz diye ama elli bir saniye kala efendim hem de son hakkımızda karmayı yakaladık ve böylece kasamızda yarışma boyunca biriktirdiğimiz sekiz bin dört yüz doksan lira şu an cebimizde. Altı harfli kelimeyi de rahatlıkla yakalayacağımızı düşünüyorum. Hadi deneyelim. Sonra bakarız yedi harf meselesine. Olur mu? Zeynep ve Özlem için final etabının altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor şimdi. Bakalım ilk harfi neymiş buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T.
E, toprak, T O P R A K.
Toprak, hemen denedik.
Tedavi, T E D A V I.
Tedavi.
E,
Taneli, T A N E L I.
Taneli, T A N E L I. Çok güzel oldu.
ta,
E,
taklit, T A K L I T.
gelsin bakalım taklit.
E var.
Olsun yerlere.
Çok güzel bir de E'miz var.
Tablet, T A B L E T.
Tablet olabilir mi efendim?
Evet.
E neden olmasın?
Güzel. Bravo.
Şu taklit çok güzel bir cevap oldu.
Evet.
Bizi tablete çok yaklaştırdı, tebrik ediyorum.
Güzel.
Tabletle de e, kelimeyi bulmuş olduk. Böylece on beş saniye kala altı harfli lingo kelimemizi yakaladık ve bugün kasamızda biriktirdiğimizin iki katı olan on altı bin dokuz yüz seksen lira şu anda cebimizde. Bakabildiniz mi kaç saniyemiz olduğuna?
yetmiş miydi?
Yok.
<laughs>
Be- kaç saniyemiz vardı?
<laughs> Yeniden başlıyoruz Zeynep.
Ee,
<laughs> yetmiş miydi?
O kadar heyecanlıyım ki hiçbir şey odaklanamıyorum.
elli idi, altı. Kaç? yedi, yedi mi? yedi saniye ne kadar?
on beş saniyemiz.
on beş saniye. Ha, devam mı?
Şimdi
Sence
Evet.
on beş saniyemiz var.
çok az ama.
En az iki kelime türetebiliriz.
Çok zor.
Rahatlıkla. Ama riske atacağımız da bir tutar var neticede. Karar takdir sizindir.
Ne dersin?
Sanki riske atmaya değmez gibi ama.
Sorayım mı sorumu?
Sen söyle.
Tamam, biz riske etmeyelim. Tamah edelim. <laughs> Kabul edelim. Bu şekilde bırakalım.
O zaman soruyorum. Şimdiye kadar kazandığımızın üstüne artı elli bin lira getirmesi muhtemel olan ama kazandığımızda kaybetme riskini beraberinde getiren yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Sen karar ver, ben karar veremiyorum.
<laughs> Emin misin?
Dünyanın en kararsız insanıyım.
Yani <laughs>
Yani bir şey alırken bile kırk defa düşünürüm, tartarım, ölçerim. Yani
yani bu da evet sorumluluk bu tabii ama <laughs> yani ben biliriz gibi hissediyorum ama şey yapmıyorum yani evet hakkını evet.
ya finale kalacağımızı da hissetmiştin ama hissettiğin nasılsa öyle devam edelim.
Yok seni şey yap. Bilemediğimizde her şey gidiyor.
Evet.
Evet tamam. Burada duralım o zaman. Tamam.
Tamam.
O zaman devam etmiyoruz efendim. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bizden bugün toplam altı harfli kelimeyi de bilerek on altı bin dokuz yüz seksen lira kazandınız. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Evet, biraz riskli bir karardı.
Yalnız olsam devam ederdim.
Ya ama şimdi <laughs>
Gerçekten <laughs> ederdim. Hayır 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 hiç hiç şey değil. Hiç problem değil.
Ama fena da değil hocam. Şimdi günü kazandık. E bizden bir on altı bin dokuz yüz seksen lira da kazandık. Fena değildi.
Eğlendik. Evet.
E, gönül isterdi ki devam edelim.
<laughs>
Çünkü biz Türkiye'nin en çok kazandıran kelime e, yarışması olarak çok istiyoruz buradan en azından kazanılabildiği kadar kazanılsın gitsin ama biraz da anlıyorum. on beş saniyede biraz azdı.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bizleri unutmayın lütfen. Ee, çok da güzel yarıştınız.
Unutmayacağız.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim e, biz olsaydık on beş saniye kalsa bile devam ederdik diyorsanız sizleri de burada görmek isteriz. Şu aşağıdaki telefon numarasından veyahut iletişim adresinden lütfen bizlere ulaşın. Hem güzel zaman geçirelim değil mi hocam?
Kesinlikle. Ben çok eğlendim.
Hem de
Evet,
<laughs>
ne kadar güzel.
çok eğlendik.
Eğlendik mi?
Çok.
E daha ne olsun? Sizleri de bekliyoruz. E, ayrıca T R T bir ekranlarından ayrılmayın. Bizden hemen sonra ana haberle yayınımız devam edecek. Ve her zaman söylediğim gibi sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Teşekkür.